İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün on beş Ağustos Perşembe. Bitlis'ten ve bölgeden aktaracağımız gelişmelerle yeniden karşınızdayız. Dünyanın gündeminde olan bir haberle başlıyoruz bültenimize. İki gün önce Mısır'da İslam alemine yapılan katliamın yankıları tüm dünyada tüm sıcaklığıyla sürüyor. Bugün itibariyle ölü sayısı on bin olduğu bildirildi ve hala ölü sayısının artışıyla ilgili endişeli haberler alıyoruz. Tüm dünya ve özellikle İslam alemi yaşananları ve gelişmeleri kaygı ve endişeyle takip ediyor. Tüm bunlara karşı Müslüman kardeşler darbe karşı, karşıtı gösterilerine devam ediyor ve devam edeceklerini de açıkladılar. Biz de bu konuyla ilgili Hasan Kalyoncu Üniversitesi öğretim görevlisi Doçent Doktor Cesim Demir'e bağlanacağız ve değerlendirmeler yapacağız ve e, hattımızın diğer ucunda kendisini bekliyoruz. İyi akşamlar Sayın Demir. Sayın Demir, iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar Sümeyye Hanım.
Hayırlı akşamlar size de. Mısır'da iki gün önce darbe karşıtı gösteri yapan sivil halka karşı darbeciler bir müdahalede bulundu. Bir katliam gerçekleşti.
Evet.
Yüzlerce ölü, binlerce yaralı oldu ve sürekli ölü sayısının artışıyla da ilgili endişeli haberler alıyoruz.
Hı hı.
Siz bu, bu durumu nasıl değerlendireceksiniz?
Sümeyye Hanım, şimdi e, küçük bir değerlendirmeden sonra sorunuza ben cevap vereyim. E, Mısır e, çok önemli bir coğrafyada yer alan bir İslam ülkesi. Aslında bir yerde e, medeniyetin de beşiği olan bir ülke. E, dikkat ederseniz eğer tarihi incelenirse Mısır'ın tarihinde başta İngiliz ve Fransızların e, o bölgede çok ciddi bir hakimiyeti var. Osmanlı'nın elinden çıkışı da öyle başlamış zaten. E, maalesef o dönemde e, sürdürülen saray entrikaları neticesinde o topraklar Osmanlı'nın elinden bir şekilde çıkıyor ve e, İngilizlerle Fransızların denetimine giriyor. Derken kendilerini oluşturduğu önce sultanlık sonra krallık gibi bir takım pay, payeler dağıtmak suretiyle maalesef o ülkeleri bir şekilde kendi kontrollerinde tuttular. ellili yıllara gelinceye kadar.
bin dokuz yüz ellilere geldiğimizde de orada e, kendi işlerinden çıkan e, e, asker kökenli liderleri sayesinde bir şekilde bir mücadele başlatıldı ve e, bir yerde Mısır bağımsız hale geldi. Kendi içinde e, her ne kadar bağımsız olsa bile dışarıda yine e, dış ülkelerin denetiminde, Batılıların denetiminde devam etti. Ama Batı'nın e, bu bölgeyle olan ilgisi, alakası, beklentisi hiçbir zaman bitmedi. Maalesef kendi yetiştirdikleri, kendilerine bağlı, kendi güdümlerinde olan Arap asıllı liderlerle maalesef bu ülke yönetilmeye devam etti ve bugünlere kadar geldi.
Evet.
Mısır demokrasisi çok taze, çok yeni. Ee, ilk defa e, kendi emekleriyle, kendi oylarıyla seçtikleri bir lideri iktidara taşıdılar. E, ve yaşadıkları bu seksen yıllık katliamın, ızdırabın, e, Sedat döneminde dahil olmak üzere, en son Mübarek döneminde dahil olmak üzere bu insanlar çok büyük baskı ve zulüm altında bugünlere geldiler. Ve yapılan bir e, demokrasi denemesine maalesef e, bir yıl gibi bir sürenin sonunda maalesef e, Batılıların e, perde arkasında planladıkları bir takım oyunlarla bu insanların elinden tekrar bu demokrasi dediğimiz güzellikler abidesi maalesef o insanların elinden tekrar alındı. Diyeceksiniz ki bir yıllık bir dönemde e, siz sihirbaz dahi olsanız bir ülkeyi bir yılda değiştirip dönüştüremezsiniz. Nitekim e, dikkat edilirse iktidara gelen, yani Cumhurbaşkanı seçilen Muhammed Mursi e, o ülkenin lideri gibi gözüküyordu, resmi lideri olarak gözüküyordu ama maalesef e, ordu karşısındaydı görünmez şekilde, yargı karşısındaydı, bürokrasi karşısındaydı. Hepsinden önemlisi o coğrafyaya hükmeden ve Batı alemini de bir şekilde e, tetikleyerek onun karşısına çıkaran İsrail karşısındaydı. Muhammed Mursi'nin aslında bir yıl içerisinde o bölgede yapabileceği, Mısır'da yapabileceği çok şey de yoktu. Ancak buna rağmen e, bunların demokrasi deneyimi olmaması, insan idaresiyle ilgili tecrübelerinin gerçekten çok yetersiz olması Muhammed Mursi'ye de bir takım hatalar yaptırdı. Biz bunun böyle kusursuz bir insan olduğunu söylemiyoruz. Mesele zaten Mursi meselesi, Muhammed Mursi meselesi değil, Mısır halkının kendi geleceğini belirleme ile ilgili bir konudur. Yani biz bu gözlükle bakarız olaya. Dün Muhammed Mursi onların liderleriydi, bir yarın Mehmet Mursi olur, bir başkası olur. Bu gözlükle biz olaya zaten bakmıyoruz. Buradaki temel sorun şudur. Mısır halkı kendi iradesiyle, özgür iradesiyle kendi geleceğini belirleyebilecek mi, belirleyemeyecek mi? Ona bakmamız lazım. Aksi takdirde şu anda tabloda gözüken İhvan Hareketi dediğimiz Müslüman Kardeşler Hareketi'ni sürekli ön plana çıkararak Batı nezdinde bunlar Hristiyanlığa, diğer alemlere karşı, diğer düşüncelere tamamıyla karşı ve hepsinin de korkutulduğu güya şeriat özlemiyle bir iktidara dönüşeceği endişesi maalesef Batı'da ciddi bir şekilde pompalandı ve Muhammed Mursi işte bir yıllık dahi sayılmayan bir dönem içerisinde maalesef e, Hiç de hoş olmayan, Batı'nın söylemekten imtina ettiği bir darbe girişimiyle maalesef görevden uzaklaştırıldı. Gelinen bu noktada öldürülen insanların sayısının kaç olduğunu doğrusu biz de bilmiyoruz. Alınan bilgiler doğru değil, kaynağı teyit edilmiş değil. Ama e, medyaya yansıdığı kadarıyla son bir ay içerisinde e, bine yakın insanın hayatını kaybettiği, e, en az beş bin insanın da maalesef bir şekilde ağır şekilde yaralandığı ve orada çok insanlığa sığmayan, insanlığı adeta ayaklar altına alan bir muameleyle karşı karşıya bir ülke, karşı karşıya kalan ülke insanını maalesef görmekteyiz. Şimdi bu, bu tablo karşısında e, bizim hepimizin e, insanlığın temel değerleri, hukukun temel değerleri saydığımız, bütün insanlığın hemfikir olduğu Batı aleminden maalesef hepimiz büyük bir beklenti içerisindeyiz. Hepimiz bir şekilde o kültürle yetiştik. Batı değerleri deyince, Avrupa deyince, Amerika deyince biz insan onurunun çiğnendiği her noktada karşısında olma ihtimalini hep düşündük. Hep buralara sığındık. Hep buraları önemsedik. Nitekim yapılan çağrıların tamamında da biz Batı'ya sesleniyoruz farkındaysanız. Bizim liderlerimiz Batı'ya sesleniyor. İnsanımız çığlıklarını Batı'ya duyurmaya çalışıyor.
Hı hı.
Avrupa'ya duyurmaya çalışıyor. Ama maalesef güvendiğimiz dağlara maalesef karlar yağdığını görüyoruz.
Hı hı.
Görüyoruz. Bu ispatlanmış soyut hale gelmiş oluyor. Aslında e, birçok insanımızın zaten geçmişten gelen iş dünyasında, fikir dünyasında, kendi benliğinde zaten Batı aleminin her zaman Doğu insanına karşı, Asya'daki, Afrika'daki insana karşı maalesef muamelesinin hep böyle olduğu bin yıldır, iki bin yıldır hep biz kitaplarda, tarih kitaplarımızda okuduk. Biz bunun değişme ihtimalini hep düşünmüştük.
Hı hı.
Maalesef bunun değişmediğini, işin garip tarafı İslam coğrafyası da maalesef bunların arkasına bir şekilde destek vererek orada insanlığın kanı akıtılmaktadır. Ben Müslümanlığın kanı demiyorum. Gerçekten de insanlığın kanı akıtılmaktadır. Bu olaylar karşısında insanın suskun kalması insanlığından utanmasını gerektirir.
Evet.
Maalesef geldiğimiz bu nokta itibariyle son bir cümle sarf edeyim bununla ilgili.
E, buyurun.
Başbakanımız ve Türkiye Cumhuriyeti maalesef burada tamamıyla yalnızlığa terk edilmiş. Kendi iç, iç medyamızda ticaret erbabıyla ilgilenen büyük şirketlerimizin patronları, her konuda demeçler veren holdingler maalesef bu olaylar karşısında çifte standartı uygulamaya devam etmekteler ve Başbakanımızın, hükümetimizin dışında da tepki gösteren yok. Maalesef koca bir dünyada yalnızlığa terk edilen bir durumdayız.
Hı hı.
Burada insanın üzüldüğü temel noktalardan bir tanesi Birleşmiş Milletler'in, bütün dünyadaki ülkeler Birleşmiş Milletler'in üyesi değil mi? Bu ülkelerin herhangi birinde bir insanlığı, onurun çiğnendiği bir noktada bu teşkilatların ayağa kalkması beklenmez mi?
Hı hı.
Herkesin beklentisi bu yöndedir. Ama maalesef Birleşmiş Milletler dediğimiz beş ülkeye terk edilmiş, insafına terk edilmiş durumda maalesef.
Sayın Demir. Hı hı.
Buyurun efendim.
Evet Sayın Demir, e, Türkiye'nin de çok sert tepkisi oldu. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün açıklaması, Recep Tayyip Erdoğan'ın Başbakan'ın açıklaması e, ve e, Türkiye genelinde gerçekten e, çok e, tepkiler vardı. E, bu bölge ve bu e, bundan sonra bu olaylardan sizce bölge nasıl etkilenir? Kısaca toparlayacak olursak.
Ben, ben, ben doğrusu ben doğrusu e, bu coğrafyada Asya, Afrika, Avrasya dediğimiz bu coğrafyada iki temel güç var.
Hı hı.
Onurlu duruş sergileyen bunlardan bir tanesi Türkiye, bir diğeri de Mısır'dır.
Evet.
İran için aynı şeyi söyleyemeyiz. Evet, önemli bir güçtür fakat duruşu çok bizim beklediğimiz manada ciddi anlamda bir duruşu yok. Burada Mısır'ın düşmesi demek bana göre Arap coğrafyasının, hatta İslam coğrafyasının belki de Asya, Afrika ve e, Avrasya'nın bir kısmını da içine alan, Avrupa'nın bir kısmını içine alan maalesef çok daha büyük, daha kötü olaylarla karşı karşıya kalmamıza sebebiyet verecektir. Arap coğrafyasında şu anda beklenen şey şuydu. Demokrasiyle ilgili denemeler yapıldığı takdirde eğer bundan olumlu sonuçlar elde edilirse mevcut krallıkların tamamı, sultanlıkların tamamı, aşiret devletlerinin tamamı bir şekilde yıkılacaktı. Ama bunlar buna müsaade etmediler. Dediler ki bakınız görüyorsunuz işte demokrasi denemesi Mısır'da yapıldı ve varılan sonuç bu. Siz aman ol, sakın ola buna özenmeyin. Dolayısıyla halka bu havayı vermeye çalışıyorlar. Aksi takdirde Suudi Arabistan kalkıp el altından yirmi dört saat içerisinde bu kadar parayı pompalayabilir miydi Mısır'a? Bir gecede ne oldu ki? Benzin kuyrukları tamamıyla bitti, yiyecek kuyrukları tamamıyla bitti, su kesintilerinin tamamı bitti, halk özgür hale geldi. Bir gecede nasıl olabilir böyle bir şey? Bu ekonomik faaliyetler bir gecede oluşmaz. Yani siz bir tuşa basacaksınız, yirmi dört saatte su akmaya başlayacak. Bir düğmeye basacaksınız, ülkenin benzin, mazot dediğimiz akaryakıtlarının tamamı aktif hale gelecek. Mümkün değil. Demek ki bu bir el, gizli bir el. O günkü iktidarı alt etmek için halkın nazarında küçük düşürmek, sıkıntılı hale getirmek ve iktidarına son vermek için böyle bir çalışma zaten yapmıştı. Maalesef işte Haziran'daki bu olaylar da, Temmuz'un başında olan olaylar da maalesef bunun somut bir sonucu oldu.
Evet. Sayın Demir, e, Mısır'da yaşanan katliamla ilgili dış güçlerin rolünün olduğunu e, söylüyor musunuz?
Gayet tabii, gayet tabii bu eğer dış güçlerin rolü olmasa yapılan bir darbe orta yerde silahlı bir güçle demokrasiyle seçilmiş bir lideri, bir halk hareketini tamamıyla devre dışı bırakıyorsunuz ve demokrasi yanlısı olduğunu, insan hak ve hürriyetlerinin savunduğunu iddia eden batılı ülkeler, başta Amerika olmak üzere bunların hiçbir tanesi buna darbe bile demiyor. Verdikleri tamamıyla beyanatların tümünde endişeliyiz.
Endişeliyiz de ne demek? Bizim Taksim'deki olaylarda da endişeliydiniz. Endişeli olmak çözüm müdür?
Hı hı.
Yani Birleşmiş Milletler'de biz beş tane ülkenin iki dudağının arasına çıkacak kararları bütün dünyanın bütün dünyanın e, geleceğini bu iki, beş ülkenin iki dudağının arasına çıkacak kararlara bağlamış durumdayız. Ama orada en ufak bir hareket yok. Bu ülkelerin hiçbir tanesi maalesef maalesef tekrar söylüyorum, kutuplarda şu anda beş tane fok öldürülseydi, beş tane fok bu, bu tarz gayri insani hareketlerle öldürülseydi dünya ayağa kalkardı. Öldürülen can, öldürülen insan ama maalesef bu insanın kanı herhalde ucuz ki bunların nazarında. Hiçbir değeri yok ki Batı alemi maalesef en ufak bir tepki göstermiyor. Ama ben geleceğim noktayı söyleyeyim. Batı alemi her zaman, tabii ki, tabii ki.
Son bir iki cümleyle, son bir iki cümleyle alalım Sayın Demir.
Şunu söyleyeyim, Batı alemi her zamanki duruşunu yine sergilemeye devam edecek.
Hı hı.
Ama biz, bizden kastım şudur. Türkiye Cumhuriyeti'dir, İslam alemidir, Türk dünyasıdır. Asya, Afrika ve Avrasya'da yer alan toplulukların tamamı daha çok çalışmalı. Bir yerine beş üretmeli, beş yerine on üretmeli, daha iyi yerlere gelmeliyiz. Bir, biz mücadeleye devam etmeliyiz. Bizim bizden başka dostumuz yoktur demek istemiyorum. Çok yanlış bir düşünce. Mutlaka Batı'da da, Amerika'da da, Avrupa'da da bizim gibi düşünen insanlar var. Ama ben devletin, devletlerinin ortaya, otoritelerinin ortaya koyduğu kararlara bakarım sonuçta. O ülkelerin görüntüsü de bundan ibarettir.
Hı.
Bir cümle daha sarf edeyim müsaade ederseniz.
Buyurun.
Benim, benim en büyük endişem bu coğrafyada, özellikle Mısır özelinde önümüzdeki dönemlerde hiç silaha sarılmamış, bugün, bugün itibariyle hiç silaha sarılmamış, sadece ve sadece özgür düşüncelerini beyan edip benim verdiğim oyun arkasında ben durmak istiyorum, benim oyumu verdiğim liderimi bana iade edin diyen milyonlarca Mısır halkı meydanlarda karşı tarafında tankıyla, topuyla, büyük silahlı bir gücüyle onun üzerine yürümeye çalışan bir devlet otoritesi var, bir silahlı güç var, bir zinde güç var. Batı alemi iki taraf diye bahsediyor bunlardan. Tarafları sükunete davet ediyoruz diyor. Bir tarafın elinde silah yok, taraf diye bir şey yok. Bir halk var orta yerde, kendi silahlı kuvvetleri eliyle maalesef yerle bir ediliyor. Benim endişem bundan sonraki noktalarda büyük bir ihtimalle ki olma, olmasını hiç temenni etmem ama o noktaya gittiğini ben düşünüyorum. Çünkü bu insanlara muhtemelen perde arkasından talimatlar verildi. Gideceği nokta şu: Müslüman kardeşler içerisinde ya da sokağa dökülen Mısır halkının arasına kendilerinin yetiştirdiği insanların ellerine silahlar vererek daha büyük katliamlara hazırlık yaptıracaklardır. Bu insanlara ben çok çok endişe duyuyorum bu konuda. Umarım Cenab-ı Allah bu mübarek günde bu insanlara yardımcı olur. Bizim dualarımız da bunlarla beraber olur.
Amin.
Bu insanlar bugüne kadar çektikleri acıyı, çileyi tekrar tekrar yaşamazlar. Bizim ümidimiz o yönde.
Evet, amin. Çok teşekkür ediyoruz yaptığınız açıklamalardan dolayı.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar diliyorum sizlere.
Çok sağ olun. İyi akşamlar. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet Sayın Demir, sayın seyirciler, e, Cesim Demir'le birlikte e, Mısır olaylarıyla ilgili, Mısır'da yaşanan katliamla ilgili kısa bir değerlendirme yaptık ve farklı açıklamalarda bulundu gerçekten. Evet, bir daha yaşanmamasını bizler de temenni ediyoruz. İnşallah bu olayların son bulmasını temenni ediyoruz ve e, Bitlis'ten ve bölgeden aktaracağımız haberlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bitlis'te yedi milyon liralık hal binası yapılıyor. Hal binasında incelemelerde bulunan Belediye Başkanı Fehmi Alaydın, bu hal binasının hem bölgede hem de Bitlis'te Bitlis ekonomisine canlılık katacağını söyledi.
Bitlis Belediyesi tarafından İller Bankası'ndan kredi alınarak yapılan hal binası yedi milyon T L'ye mal oldu. Belediye Başkanı Fehmi Alaydın kısa zaman sonra bitecek olan hal binasında incelemelerde bulunurken çalışanlardan bilgi aldı. Alaydın neredeyse Türkiye'nin hiçbir yerinde bu şekilde bir hal binasının bulunmadığını belirtti. Alaydın, Türkiye'de bu mimaride, bu güzellikte bir hal binası yok. Hal binası hem bölgenin hem de Bitlis'in ekonomisine canlılık katacak. Bitlis Belediyesi'nce Bitlis-Diyarbakır Karayolu üzerine kurulan yedi milyon lira değerindeki hal binası inşaatında son aşamaya gelindi. Kendisine özgü mimarisi ve güzelliği olan on dört bin metrekarelik kapalı alana sahip hal binasının tamamlanmasıyla Bitlis'ten bölgedeki illere sebze ve meyve gönderilecek. Bitlis peyniri, cevizi ve balının da pazarlanacağı hal binasında kentin yöresel ürünlerinin pazarlanacağı satış merkezi haline getirilecek şeklinde konuştu.
Bitlis Belediyesi'nce altyapı ve temizlik çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Belediye Başkanı Fehmi Alaydın yaptığı açıklamada çalışmanın tamamlanmasından sonra Bitlis'in çağdaş bir görünüme kavuşacağını söyledi.
Bitlis Belediyesi'nce altyapı ve temizlik çalışmaları aralıksız devam ediyor. Hüsrevpaşa Mahallesi'nde yol yapım çalışmalarını inceleyen Belediye Başkanı Fehmi Alaydın, yaptığı açıklamada Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerince Huzur Sitesi iki bölgesindeki toprak yolda kilit parke taşı döşeme çalışmalarının yürütüldüğünü söyledi. Çalışmaların tamamlanmasının ardından yolun çağdaş bir görünüme kavuşacağını ifade eden Alaydın, burada iki bin beş yüz metrekarelik alan parke taşıyla döşendi. Çalışma sonrası mahalle sakinleri ulaşımda çok daha rahat edecek dedi. Öte yandan kent merkezindeki Arif Bey Caddesi'ndeki cadde ve sokakların itfaiye ekiplerince yıkanarak temizlendiğini belirten Alaydın, tüm mahalle ve sokak yollarında da temizlik çalışması yapılacağını ifade etti.
Diyarbakır çıkış noktasında bulunan ve iki şerit olan yol dört şeride çıkarılıyor. Yol genişletmenin yanı sıra köprü yapım çalışması da bulunuyor.
Bitlis-Diyarbakır çıkış noktasında bulunan ve iki şerit olan yol, Bitlis Belediye Başkanı Fehmi Alaydın'ın girişimleriyle dört şeride çıkarılıyor. Gerçekleştirilen çalışmalarda yol genişletmenin yanı sıra yeni köprü yapım çalışması da bulunuyor. Bitlis Belediye Başkanı Fehmi Alaydın yaptığı açıklamada Bitlis'in önemli ulaşım aksamından biri olan ve şehir merkezinin Diyarbakır istikametine çıkış yolu olan Mutki Köprüsü ile çevre yolunun arasında bulunan yolun genişletme çalışmaları bütün hızıyla devam ediyor. Bizler ihalesini yaptırdığımız içme suyu kanalizasyon çalışmalarını da bu mevkide bir an önce yapmak için çalışmalara başladık. Böylelikle de Bitlis'in şehir merkezine giriş ve çıkış noktasında bulunan ve büyük sıkıntı yaratan yolu genişleterek bu sıkıntıdan da kurtulacağız. Şu anda Mutki Köprüsü ile çevre yolu arasında bulunan Arap Köprüsü tarihe karıştı. İki box halinde yapılan yeni köprüde müteahhitimiz ilk box'ı toparladı. Yaklaşık bir buçuk ay sonra bu yolumuz genişlemiş bir halde halkımızın hizmetine sunulacak. Şimdiden bu yolun Bitlis'imize hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Bitlis'in TOKİ bölgesinde su depolarında trafo çalışması yapıldı. Yapılan çalışmanın ardından Bitlis Belediyesi İşletme Müdürü Mehmet Çiçek su sorununun giderildiğini açıkladı.
Bitlis Belediyesi Beş Minare Mahallesi TOKİ bölgesinde bulunan birinci ve üçüncü etabın su sondaj kuyu pompaları ve terfi motorlarında elektrik aksamalarından meydana gelen arızaların önüne geçmek için trafo ve kablo değişimi yaptı. Bitlis Belediyesi Su İşletme Müdürlüğü ekipleri tarafından gerçekleştirilen çalışmada yüz altmış kilovattan oluşan yeni trafo ilavesi ve yetmiş kilovat beş yüz metre uzunluğunda Alpex kablo döşeme çalışması gerçekleştirdi. Bitlis Belediyesi Su İşletme Müdürü Mehmet Çiçek yaptığı açıklamada TOKİ bölgesinde özellikle birinci ve üçüncü etaplarda elektrik aksaması yüzünden su sorunu yaşanıyordu. Mevcut bulunan trafoya ek olarak yeni trafo ekleyerek bu sorunu giderdik. Bundan sonra TOKİ bölgesine daha sağlıklı su vereceğiz dedi.
Adilcevaz'dan üzücü bir haber var şimdi de sırada sayın seyirciler. Tatil için geldiği, tatil için geldikleri Adilcevaz ilçesinde geçirdiği bir kaza sonucu dört yaşındaki Fırat Sönmez hayatını kaybetti ve olayın ardından Fırat Sönmez'in ailesi sinir krizleri geçirdi.
Adilcevaz'ın Cevizli Mahallesi'nde bir çocuk aracın altında kalarak can verdi. Uzun süredir İzmir'de yaşayan Ercan Sönmez ve ailesi tatil için geldikleri Adilcevaz'da talihsiz bir kaza sonucu dört yaşındaki oğulları Fırat Sönmez'i kaybetti.
Edinilen bilgilere göre Cevizli Mahallesi'nde akşam saatlerinde meydana gelen olayda dört yaşındaki Fırat evlerinin önünde duran aracın altındaki taşı çekmesiyle birlikte park yeri meyilli olan aracın hareketlenmesi neticesinde araç altında kalarak ağır yaralandı. Baba Ercan Sönmez ve ailesi tarafından Adilcevaz Onkoloji Hastanesi'nde kaldırılan Fırat Sönmez yapılan tüm müdahalelere rağmen yaşamını kaybetti. Meydana gelen talihsiz kaza sonrası yaşamını kaybeden dört yaşındaki Fırat'ın ailesi ve yakınları sinir krizleri geçirdi.
Adilcevaz eski müftüsü Zeki Tan, Zeki Tan e, Adilcevaz'ı ziyaret etti. Şerefiye Camii'nde akşam namazının ardından vatandaşlarla hasret giderdi.
Adilcevaz'ın eski müftüsü Iğdır Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi yardımcı doçent doktor Zeki Tan, Adilcevaz'ı ziyaret ederek hasret giderdi. Adilcevaz'da görev yaptığı süre içerisinde ilçe halkının takdirini ve sevgisini kazanan eski müftü yardımcı doçent doktor Zeki Tan her fırsatta ilçemizi ziyaret etmeyi ihmal etmiyor. Gittiği her yerde Adilcevaz'ın tanıtımına önemli katkılar yapan ve Adilcevaz sevgisini her fırsatta dile getiren Iğdır Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi yardımcı doçent doktor Zeki Tan Adilcevaz'a geldi. İlçe merkezinde bulunan Şerefiye Caddesi'nde cemaatle birlikte akşam namazını kılan Zeki Tan vatandaşlarla hasret giderdi. İlçeye ziyarette bulunan eski müftü yardımcı doçent doktor Zeki Tan yaptığı açıklamada Adilcevaz'ı çok seviyorum ve çok özlüyorum. Buraya birkaç günlüğüne bir düğün vesilesiyle dostlarımızı, özellikle Adilcevaz'ımızı ziyarete geldim. Buralar çok güzel, buraların kıymetini bilmek lazım dedi.
Adilcevaz'da bitkilerin dilinden anlayan Abbas Kanar, Abbas Kanar bahçe ve serasında yetiştirdiği bitkilerle adeta harikalar yaratıyor. Ayrıntıları haberimizde izleyelim.
Adilcevaz'da bitkilerin dilinden anlayan Abbas Kanar, bahçe ve serasında yetiştirdiği bitkilerle adeta harikalar yaratıyor. Adilcevaz'ın Cevizli Mahallesi'nde bulunan bahçesinde yetiştirdiği ürünlerle ilçede kimsenin yapamadığını yapan Abbas Kanar, ilerleyen yaşına rağmen Adilcevaz'da her türlü meyve ve sebzenin yetiştirebileceğini kanıtladı. Bahçe ve sera işlerinde babasına yardımcı olan Mustafa Kanar, bahçede her türlü sebze ve meyvenin yetişmesinde en büyük payın babasında olduğunu ifade ederek ondan her şeyi öğrendiğini söyledi.
Van'da sağlık personeline anne sütü eğitimi veriliyor. Eğitimin amacı iki yaşına kadar emzirmenin devamını sağlamak ve anne sütünün önemini vurgulamak.
Halk Sağlığı Müdürlüğü Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar Programlar ve Kanser Şubesi tarafından Van Bölge Araştırma Hastanesi sağlık çalışanlarına anne sütü eğitimi verilmeye başlandı. Van Bölge Araştırma Hastanesi'nde verilen eğitimlerin ilki on Haziran iki bin on üç tarihinde gerçekleştirilirken eğitimlerin ikincisi bugün yapıldı.
Van Halk Sağlığı Müdürlüğü Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar Programlar ve Kanser Şubesi uzmanları tarafından Türkiye'de emzirmenin durumu, emzirmenin nasıl olması gerektiği, anne sütünün özellikleri, doğru emzirme teknikleri, emzirmede karşılaşılan sorunlar, hasta ve düşük doğum ağırlıklı bebeklerin beslenmesi, emzirmenin gözlenmesi ve emzirme öyküsünün alınması gibi konulara eğitimlere yer verildi. Uygulamalı olarak verilen seminerde uzmanlar T N S A verilerine göre Türkiye'de doğum öncesi bakım alan kadınların oranının bin dokuz yüz doksan üç yılında yüzde altmış üç olduğunu, iki bin sekiz yılında ise bu rakamın yüzde doksan ikiye yükseldiğini ifade ettiler. Doğum öncesi bakım alan kadınlara anne sütü ve emzirmenin öneminin anlatılmasının gerektiğinin altını çizen uzmanlar, anne sütü ile emzirmenin korunması, desteklenmesi ve yaygınlaştırılması ile yaşam kalitesinin yükselmesi, hayata sağlıklı başlangıcın sağlanması, beslenme yetersizliklerinin önlenmesi, sağlıklı beslenmenin sürdürülmesi, mikrobesin öğesi yetersizliklerinin önlenmesi gerçekleştirilecektir. iki bin sekiz T N S A verilerine göre Türkiye'de ortalama emzirme süresi on beş aydır. Amacımız iki yaşına kadar ek gıdalarla birlikte emzirmenin devamının sağlanmasıdır. Anne sütünün önemini vurgulamak, sağlık çalışanlarının da bu konuya daha fazla önem vermelerini sağlamak amacıyla seminerler düzenlenerek anne sütü hakkında toplumsal bir farkındalık oluşturulacaktır dediler.
Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Her zaman iyi haberler duymanız dileğiyle. Hoşça kalın.